Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber terazi videosunun ikinci bölümünü çekiyoruz.
Evet.
Evet, kankamla buluştuk arkadaşlar. Uzun zamandır buluşmuyorduk. Öbür video demiştik ki o videoya 100 like gelirse demiştik. İkincisini çekeceğiz ve o video 150 like gelmiş. Çok teşekkür ederiz. Bugün de ikincisini çekiyoruz.
Evet.
Yine ürünler hazırladık.
Evet.
Kağıtlarımız var. Ve burada bir tane hassas terazimiz var.
Şöyle gösterebiliriz.
Şu an daha açık değil. Birazdan açacağız.
Tamamdır.
Hassas terazimiz var. Ürünleri tartacağız elimizle. Kağıda yazacağız. Sonra da tartıda tartacağız. En çok yakın olan kazanır. Bu sefer arkadaşlar bir ödül veya ceza yok. Eğlencesine oynuyoruz. Dediğim gibi bu videoya eğer 100 like gelirse bu bölümün üçüncüsü gelir ve yorumlara da başka ne tür videolar çekmemizi istiyorsanız yazın.
Evet arkadaşlar.
Dilerseniz hemen başlayalım. Kanka buyur kalemini şöyle.
Arkadaşlar oyun videoları isterseniz de söyleyebilirsiniz.
Evet, şöyle açalım terazimizi bakalım.
Bakalım çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Çalışıyor. Evet arkadaşlar bakın gramda elimi koyunca mesela yapıyor mesela fark ettiğiniz gibi.
Evet. Şimdi burada da kağıtlarımız var. Bir kağıt kankama veriyorum. Bir kağıt da kendimde burada. Şimdi ilk ürünümüz arkadaşlar bir mumluk. Bakın.
Bakın.
Şöyle göstereyim.
Şöyle bir mum içinde göster. Şöyle.
Şöyle bir mum işte. Kamera açısı tam güzel değil. Şöyle bir mum. Şimdi bunu koyacağız. Bu arada çok güzel de kokuyor kanka.
Oh.
Şimdi ilk başta bu arada koymuyoruz. Zaten koysak siz görürsünüz.
Evet.
Şöyle bir elle tartayım ben.
Şimdi bunu kenara koyduk arkadaşlar ve yazıyoruz.
Tamam.
İlk başta ben bir tartayım.
Büyük yaz kanka.
Ben yazdım.
Ben gösteriyorum. İlk ben göstereyim.
159. Uf.
159 gram. Kankam da.
Ben bayağı az yazdım. 56.
56 gram.
Benimki tutmayacak biliyorum ama.
Evet, şimdi koyuyorum.
Büyük ihtimal tutmayacak. Evet. Uf Yavuz.
305, evet.
Evet Yavuz aldı.
Şunu bu ürünü önceden olduğu gibi ben alıyorum.
Yavuz aldı.
Şimdi ikinci ürünümüz arkadaşlar. Tekrardan kankama yeni bir kağıt veriyorum. Kendime de yeni bir kağıt alıyorum burada.
Kağıtların arkasını yazabilirdik. O da var.
Bir şey olmaz kankam.
Tamam.
Yeni ürünümüz bir bant.
Evet. Koli bant.
Şöyle bir adet koli bandı arkadaşlar. Ben bunu elimle şöyle bir tartayım. O 305 gelmişti galiba. Tamam. Büyük yaz kanka. Bütün kağıdı komple kaplasın. Yaz kanka. Ben gösteriyorum. 79 yazdım.
Ben de 204 yazdım arkadaşlar.
Oha kankam, ne yapıyorsun sen ya?
Koyuyoruz o zaman.
Koy.
Yes, işte bu.
Oha, o kadar çok mu?
Çok yaklaştım.
Çok hafif gibiydi.
Arkadaşlar kaç puan yaklaştım? 10 puan.
10 puan. Şimdi kankama veriyorum.
İşte bu bana ait. Şöyle vereyim kağıdımı da.
Yeni kağıdımızı verdim kankama. Şimdi sıradaki ürünümüz arkadaşlar bir şarj adaptörü.
Yani batarya. Yani ne kafası, batarya kafası.
Evet. Evet, şarjın adaptörü işte. Şöyle iki girişli işte normal bir adaptör. Şöyle bir tartayım, bu çok hafif. Kankama verdim. Yazıyorum.
İlk ben göstereyim bu sefer.
İlk sen göster bu sefer.
117.
117 gram. Ben ise 67 gram yazdım.
Şimdi.
Şimdi tartalım.
Hop. Oo, hayır.
Ben kazandım be.
Hayır.
117 çok bence. Bu ürünü de ben alıyorum.
Hayır. 2-1 şu an.
Evet. Dördüncü ürünümüz.
Şöyle kağıdımı vereyim.
Şöyle yeni kağıtlar. Dördüncü ürünümüz zeka küpü.
Oh. Evet.
Bu da bir zeka küpü. Şimdi bunu ben böyle bir tartayım. Az önceki kaç gelmişti?
60.
50 civarı, 60 civarı geldi.
Ha, 52 gelmişti.
Tamamdır. Yazdım. İlk ben göstereyim.
Göster.
120 gram.
Ben de 82 diyorum.
Tam kanka görsünler.
Gösterdim. Heh.
82. Büyük yazsana benim gibi.
O küçük yazmış. Tamam, koyuyorum.
Şimdi ön koy.
Oo, yap.
78. Oo, kankam 84 farkla kaçırmış.
82.
Çok yakın. Şimdi hemen yeni kağıtlarımız gelsin.
2-2 şu an. Çok rekabetli gidiyor. Evet.
Bu sefer kankam iyi. Şöyle bir tane kumbara var. Şöyle bir tane kumbara.
Evet.
İçi de bu arada bayağı dolu. Çok ağır yani, nasıl anlatayım.
Para var yani bu değiştirici.
Çok ağır değil ama tamam.
Bu bayağı ağır büyük ihtimalle bana göre. Ben yazdım. İlk ben göstereyim.
İlk sen göster.
508.
Kanka büyük yazsana. Ben de 666 yazdım.
Oğlum bilerek mi 666 yazdın ya? Evet. Yes, işte bu.
502. Oha. Kankam alıyorum.
3-2.
Arkadaşlar kankama bugün bir şey oldu.
<laughs> Yok tabii ki hayır.
Hile yapmadın değil mi?
Hile yapar mıyım ben sence?
Bunu da kankama veriyoruz. Ve arkadaşlar şurada bir tane tuzluğumuz var.
Tuz. Bu çok ama.
<laughs> Küçücük, çok tatlı.
Evet.
Şimdi onu tamam tarttım.
Böyle.
Göster.
37.
21.
Evet.
Çok küçük yazdım. <laughs> Ve koyuyorum.
Koy.
Oha, 85.
85. Cidden çok ağırmış. Alıyorum ve 3-3 çok çekişmeli gidiyor.
Yeni kağıtlarımızı alalım.
Evet. Buyurun.
Şimdi yeni şey
Yeni şeyimiz bir drone.
drone. Evet arkadaşlar.
Evet bakın. Şöyle bir drone. Şimdi bu çok ağır değil, hafif. Zaten dronlar çok ağır olmuyor. Mini drone.
Ağır bir drone değil yani. Çok büyük değil.
Tamam.
Öncekisi 82 olmuştu değil mi?
Evet.
Dur.
Of, ben yanlış yazdım. Dur, arkasına bir daha yazacağım.
Ah, ben yanlış yazdım. Ben arkasına yenisini yazacağım. Evet.
Ben daha yazıyorum. İlk sen göster.
112 arkadaşlar.
Ben de 150 yazdım. Yakın yazmışız. Şimdi kankam koyuyor. Komple şöyle ayaklarını koyalım.
Oha, 66.
Çok hafif. Kankam alıyor.
Ben tabii ki alıyorum.
Ve kankamın 4 ürünü aldı. Ben 3 ürünü aldım. Son 2 ürünümüz var. Yeni kağıtlarımız gelsin. Evet. Sıradaki ürünümüz bir bardak. Merak ettim. Bu arada dedi şöyle bir bardak işte. Videodan önce ürünleri kesinlikle tartmıyoruz. Haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar, gerçekten tartmıyoruz.
Şimdi ben şöyle tartıyorum, bakın koymuyorum.
Yani adil, her şey adil arkadaşlar. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Tamam. Evet.
Abone olmuyorsunuz. Biz de çok video atmıyoruz, evet.
500 aboneye çok
Ama artık videolar gelecek arkadaşlar.
Evet, 500 aboneye çok yaklaştık.
Evet, çok yaklaştık.
Desteklerinizi bekliyoruz.
500 abonede bomba bir video gelecek arkadaşlar.
Evet.
Lütfen 500 abone olalım. Sen yazdın mı?
Evet.
Ben daha tartıyorum.
Az önceki 60'sa tamam.
Tamamdır.
150 gram.
103.
Of. Evet.
Şimdi koyuyorum arkadaşlar.
Koy. Oha, 216.
Oha, 216.
Şöyle göremiyorsunuz diye şöyle 216.
Arkadaşlar kankam bunu aldığı için son kalan şeyimizi alan kazanacak arkadaşlar.
Ve şu an yani kankamın drone'u, zeka küpü, bantı ve kumbarası var. 4 ürünü benim. Bardağım, mumum, şarj adaptörüm ve tuzluğum var.
Bu da son ürünümüz arkadaşlar.
Bu da şekerlik. Tuzluk varsa şekerlik de olması lazım. İçinde de şeker var. Full dolu. Şimdi işler değişti. Bunu bilmem lazım.
Bu çok ağır.
Yeni kağıtlarımız gelsin.
Evet. Bu ağır. Bu ağır.
Evet.
Kankam tarttı. Of. Az önceki kaç gelmişti? 200 değil mi?
100 gibi bir şey, evet.
Of. Bu güzel ağır.
Evet.
Çok kötü yazdım. 400 gram.
Oha. 222.
He, bu zaten 206 idi. Bundan çok daha ağır. Koyuyorum.
Hayır, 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 hayır.
Kazandım.
Arkadaşlar.
Bakın bir şuna bakın, bir şuna bakın.
Kankam kazandı.
Bir şuna bakın, bir şuna bakın.
Kankam.
55 gramla kazandım. 54.
Tebrik ederim kankam.
Evet. Ve benim 5 ürünüm oluyor. Kankamın da 4 ürünü oluyor. Ben kazanmış oluyorum.
Ama çok güzeldi. Rekabetliydi.
Evet, çok güzel bir maçtı. Dediğim gibi ödül koymadık. Zevkini oynadık. Eğer bu videoya 100 like gelirse 3. bölümünü istiyorsanız onu şeyli beraber yapacağız. Ödüllü beraber. Bu videomuz da bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.